Akdeniz Üniversitesi'ndeki gerginlik 3 hafta önce başladı. Gerginliğin merkezi kampüs içindeki yurttu. Karşıt görüşlü öğrenciler arasındaki kavgada silah, satır ve sopalar kullanıldı. Olayda şarjör dolduran, ardından silahı ateşleyen bir kişi dikkat çekti.
Beyler silah var, dikkat et. Erol abi girme.
Bu sırada başka bir kişinin de hedef alarak ateş açtığı fotoğraflara yansıdı.
Lan ateş ediyor.
Silah seslerinin duyulmasıyla birlikte çevik kuvvet ekipleri kavgaya müdahale etti. Sağ ve sol görüşlü öğrenciler arasında çıkan kavgada 7 kişi yaralandı. 30'dan fazla kişi gözaltına alındı. Tedirgin olan diğer öğrenciler de yurttan ayrıldı.
Geçmiş oldu. Biraz anlatabilir misiniz?
Silah kullanan sakallı kişinin adının Ömer olduğu ve MHP Antalya İl Başkanlığı'na gidip geldiği öğrenildi.
Beyler silah var, dikkat et.
Bunun üzerine polis MHP İl Başkanı Mustafa Akar'ın ifadesine başvurdu.
Erol abi girme.
MHP İl Başkanı Ömer isimli kişinin parti üyesi olmadığını, sadece partiye gidip geldiğini söyledi.
Rektörlüğe soruyorum. Yurt müdürüne soruyorum. Neden cuma günü bu olaylar patlak verdiği dönemden bugüne kadar aradan 2 gün geçmiş. Siz tedbirinizi neden almadınız diyorum ben. Eğer alınsaydı bu olaylar bugün gerçekleşmezdi.
Üniversite Rektörü Mustafa Akaydın da yönetim olarak önlem aldıklarını açıkladı.
Özellikle öğrenci velilerimizin ve Antalyalıların bu konuda sükunet içinde olmalarını diliyorum.
Bazı sivil toplum kuruluşları da olayı kınadı.